Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Video açılışımı torunlarımla yapıyorum. Miniklerle yapıyorum. Aras, Azra, Güneş, sizleri çok seviyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz, bugünkü çalışmamız limonla bir mum yaptık. Kavanozda limonlu mum yaptık. Hem gerçek limon kullandım, hem yapay limon kullandım. Ve sizlerle yapım aşamasını paylaşmak istedim. Evet, kavanozlarımıza yapay limonlarımızı koyuyoruz. Renklerine uygun renkli taşlarımız var. Onlardan koyuyoruz. Sarı ve yeşil olarak koydum ben. Fitilini yerleştiriyoruz ve jel mum dolduruyoruz arkadaşlar. Yine jel mumumuzu kısık ateşte ısıtıp çok sıcak dökmüyoruz kesinlikle. Eğer sıcak dökersek kaynama ve kabarcıklar oluşuyor arkadaşlar ve objelerimizi eritebilir. O yüzden çok sıcak dökmüyoruz. Evet, bol yeşillikler, bol sarı, bol limon ve limon dilimleri kullandım küçük kavanozuma. Büyük kavanozumu da birazdan göreceksiniz. Tam büyük boy, büyük bir adet limon kullandım kesmeden diğer kavanozumu. Evet, bu kavanozumu böyle bu şekilde hazırladım. Küçük dilimlerde koydum ve yapay limonlar da koydum. Esans olarak çok az limon esansı takviye ettim arkadaşlar. Çok hoş oldu. İnanın hepinize, herkese tavsiye ediyorum. Evinizde mum yapın. Terapi gibi geliyor insana. Bunu hep söylüyorum. Evet, gördüğünüz gibi çok hoş görüntüsü de kokusu da muhteşem. Evet arkadaşlar, burada büyük kavanozuma tam büyük boy kesmeden, dilimlemeden gerçek limon koydum. Yine yeşilliklerle, yapay çiçeklerle silikonumla yapıştırıp, kavanoz büyük olduğu için yapay yapraklar, yapay çiçekler kullandım arkasına. Evet, limonumu atıyorum içerisine. Evet, yapay limonlar da koyacağım yine tekrar üzerine. Ve jelimi dolduracağım arkadaşlar. Sonuç muhteşem. Videomu izlemeye lütfen devam edin. Bir çalışmam daha olacak. Evet, iyi seyirler diliyorum şimdilik.
Evet, ikinci çalışmamda yine cam 3 boy olarak fanus cam kavanozlarım var, dekoratif kavanozlar. Evet, diğer ikisini inşallah bir dahaki videomda paylaşacağım. Bir tanesini şimdi tekrar sizlerle çalışmamı paylaşmak istiyorum. Ben kozalak kullandım dibine, arkasına çam yaprakları, dalları kullandım. İçerisinde yine kırmızı objelerim var, onlardan kullandım. Fitilimi koyup jelimi yerleştireceğim, koyacağım şimdi birazdan. Evet, burada jelimi doldurmadan önce kırmızı kurdeleyle süslemek istiyorum. Üzerine beyaz boncukta silikona yapıştıracağım. Evet, dekoratif olarak çok hoş durduğunu düşünüyorum. Kozalak ve çam ağaçları, kırmızı objeler. Bu da böyle yılbaşı süslemesi olarak olsun.
Evet, gördüğünüz gibi çok hoş. Sorularınızı, eleştirilerinizi yorumlara lütfen bırakın arkadaşlar. Hepinize teker teker dönmeye çalışıyorum. Evet, jelimi koyuyorum. Yine çok sıcak doldurmuyoruz. Ilık olarak koyacağız arkadaşlar. İçindeki objelerimiz bozulmasın, köpürmesin, kaynamasın, kabarcıklar oluşmasın diye biraz sıcaklığı gidince doldurmaya başlıyoruz. Evet, videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz lütfen like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevdiklerinizle paylaşmayı da unutmayın lütfen. Herkese bol bol sağlıklı günler diliyorum. Yeni yıllar diliyorum, sağlıklar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.